Merhaba, bu hafta söz sırasında Türkiye'nin yoğun mimarlık ve kent gündemiyle karşınızdayız. Hem başkentte olan olaylar hem de başkentin Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin hinterlandındaki kent ve çevre katliamları üzerinden hem de Türkiye'de aslında hepimizi ilgilendiren Ayasofya Müzesi'nin müze statüsünün kaldırılmasıyla karşı karşıya olduğumuz bir gündemle birlikteyiz. E, tabii ki başkentteki e, söylenen her söz, yapılan her hareket aslında Türkiye'nin değişik noktalarında önemli e, yankılar getiriyor. E, ve bugün işte Güven Park'ın yeniden işte tartışmaya açılması, e, koruma amaçlı imar planı iptal edilmişken e, yeniden bir e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bir e, koruma amaçlı imar planının geçmesi ki mahkeme kararlarını e, bir miktar e, hiçe sayan bir e, yaklaşımla, bunların hepsi çok tartışmalı. Aynı zamanda yine Ankara için e, hepimiz açısından hem Ankaralılar hem e, kentliler hem mimarlık e, ortamı açısından da e, inanılmaz bir hayal kırıklığı yaratan e, Kızılay'a Cami projesinin açıklanması e, ki işte Kumrular İkamet Sitesi dediğimiz e, Saraçoğlu Mahallesi'nin hemen karşısında Kumrular Caddesi ile Necati Bey'in köşesinde bir cami yapılarak altın otopark yapılması ve e, bu otoparka da dolmuş depolama alanı yapılması. Bunları hem teknik olarak hem siyasi olarak aslında e, kentsel süreçlerde başkentin kimliğinin bozucu e, ve başkentin içeriğini yoksunlaştıran ve politik simgesel e, yaklaşımını ortadan kaldırmaya yönelik e, bir yaklaşım olarak görüyoruz. Orada zaten bir otoparkın olması e, mümkün değil. Zaten ulaşım sisteminin altını üstüne getirecek bir yaklaşım ve o bölgenin de bir camiye ihtiyacı yok. iki yüz metre mesafede Metro Cami ve e, Tarihi Maltepe Camisi varken e, Diyanet'le birlikte Büyükşehir'in protokol imzalaması çok fazla tartışma yarattı. Mimarlar Odası Ankara Şubesi olarak e, cami yapılmasına ilişkin plan değişikliklerine e, karşı açtığımız dava devam ediyor. Aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi ile Diyanet arasında yapılan protokolü de yargıya taşıdığımızın bir kere altını e, çizmek isteriz. E, yine İller Bankası e, bizim için önemli. Cumhuriyet'in e, çok önemli kentsel politikalarının hayata geçirilmesinde, kentlerin Cumhuriyet'in o genel bakış açısına göre e, şekillenmesinde belediyelere destek sunan İller Bankası da taşınmazlarını satıyor. yirmi üç taşınmaz satıyor ki bunların Üç tanesi Ankara'da çok önemli bir noktada İller Bankası'nın sosyal tesisleri olan Macunköy tesisleri. Kamuoyunda aslında bunu birçok kez gündeme getirmiştik. Orada yargı kararlarımız devam ediyor. Yürütmeyi durdurma kararı almışken ihaleyle o alanın ticarileştirilmesi ve konuta açılması kamusal bir alanın kabul edilemez. Zaten İller Bankası alanı içerisinde daha önce de ifade ettiğimiz gibi Çevre Şehircilik Bakanı'na on milyonluk bir saray yavrusu yapılıyor. Sosyal tesisler iptal edilerek. Oysa İller Bankası da Cumhuriyet'in kentsel politikalarının önemli bir değeri ve birikimlerini sağlayan çok önemli kurumlardan bir tanesiydi. Bugün arazilerinin elden çıkartılıyor olması aslında İller Bankası'nın gerçekten o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gibi dünyada örneği olmayan o biricik yapılanmasını ortadan kaldırmak anlamına geliyor. Yine Ulus'ta yüzüncü Yıl Çarşısı'nın yıkımını daha önceki programlarda dile getirmiştim. Geçtiğimiz hafta Ulus'la ilgili açtığımız davada çok hızlı karar verdi yargı ve yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yıkımının engellenmesi açısından modern mimarlık eseri ve Ulus Meydanı'nı tanımlayan çok önemli yapılardan birisi. Yine Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin hinterlandında bulunan Nevşehir'de Kapadokya Alan Yönetimi'nin yönetmeliğinin yayınlanması ki UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Kapadokya'nın aslında üst üste statülerinin değiştirilmesiyle birlikte oranın da bir talan süreciyle karşı karşıya olduğunu defalarca kez söylemiştik. Alan yönetmeliğinin çıkartılmasıyla birlikte de aslında o kültürel mirasın nasıl katledileceğini ve buna nasıl bir yasal zemin hazırlandığını e, görüyoruz. Bununla ilgili de hukukçularımız e, gerçekten e, daha devam eden davalarımızla birlikte ele alarak hukuksal bir girişim içerisinde bulunmak üzere hazırlanıyorlar. Yine e, Ankara'nın e, Hinterland'ın ve çalışma alanında bulunan e, Tunceli, Dersim bölgesi, e, Munzur Gözeleri bizim için önemli. Geçtiğimiz haftalarda Munzur Gözelerinin rekreasyonlarını yapacak bir peyzaj projesi ihalesi yapıldı ki bu peyzaj projesi aynı zamanda Munzur Gözelerinin oranın o kutsal e, emanetinin katledilmesine e, neden olacak bir ihaleydi. E, bu nedenle Munzur Gözelerinin ihalesinin iptali için oradaki hem kutsallığın hem de e, yaban hayvanlarının ve o ekolojik eşiğin korunması için ihalenin iptal davasını açmış bulunmaktayız. Aslında Mimar Odası Ankara Şubesi sadece Ankara sınırları gibi algılanıyor. Ama bir taraftan da bu ülkenin başkentinin Mimarlar Odası olmak aslında bu ülkede atılan her adım, her kültürel ve kenti, mekanı ilgilendiren her konunun da siyasi ve politik arenadan kaynaklandığını da ifade etmek gerekiyor. Bu nedenle başkent olarak Mimarlar Odası Ankara Şubesi olarak ülkedeki bütün gelişmelere ilgin söz, ilişkin sözümüzü ve sesimizi söylemeye çalışıyoruz. Çok uzun süredir e, rejimle hesaplaşan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu en çok e, başkentte biz yaşadık. Çünkü başkent Cumhuriyet'in e, politik simgesini ifade eden, politik bakış açılarını, onların mekanlarını ifade eden çok önemli bir e, simgesel kent ve bu kent e, çok uzun süredir yıkımlarla e, ve o Cumhuriyet'in bütün değerleri alt üst edilerek aslında rejimle hesaplaşma mekan üzerinden gerçekleştirildi ki ve bunun da en zirve noktası Atatürk Orman Çiftliği oldu. Atatürk'ün vasiyeti ve şartlı bağışına rağmen, hukuka rağmen e, orada e, Cumhurbaşkanlığı Sarayı denilen kaçak saray yapılarak e, aslında vasiyet ve şartlı bağış ihlal edilmiş e, oldu. Hukuki açıdan da bu konuda zaten yüz kırka yakın davamız devam ediyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar e, götürmüş durumdayız. Ama öte yandan Türkiye'nin yine gündemine bir bomba gibi düşen bir başka konu gündeme geldi ki Ayasofya Camisi'nin, yani müze statüsünün bin dokuz yüz otuz dört yılında Bakanlar Kurulu tarafından, Atatürk'ün Bakanlar Kurulu tarafından verilen müze statüsünün ortadan kaldırılarak yeniden ibadete açılması gündeme geldi. Aslında bu karar Atatürk'ün imzasının, Cumhuriyet'in modernitesinin, modern bakış açısının ve kültürün evrenselliğinin reddi anlamına geliyor. Çünkü Ayasofya evrensel bir değerdir ve UNESCO Dünya Miras Listesi'ndedir ve bütün evrensel olarak insanlığa aittir. Onun müze statüsünün kaldırılması kabul edilemez bir durum. Bu aslında rejimle hesaplaşmadır. Nasıl Ankara'da yaşadığımız işte Cumhuriyet'in o değerlerinin alt üst edilmesi için mekanla hesaplaşma sürecinin bir başka versiyonudur. Bunun politik yanını görmeden sadece kültürel ve mekansal ve kentsel boyutuna değinmenin yeterli olmayacağı çok açık. Karşımızda rejimle hesaplaşan bir iktidar var ee, ve Cumhuriyet'in bin dokuz yüz otuz dört yılında aldığı Atatürk'ün imzası ve Bakanlar Kurulu ile aldığı imzasını tartışmaya açan, yok sayan ve bunu ihanet olarak ortaya koyan bir yaklaşımın artık hepimiz için Cumhuriyet'in bütün özgürlükçü değerlerini, Cumhuriyet'in yarattığı bize demokratik ortamların, kadın erkek eşitliğinin, toplumsal cinsiyet eşitliğinin ortadan kaldırılacağı bir sürecin mesajlarını vermektedir. Ayasofya'daki müze statüsünün ortadan kaldırılması aslında sadece bir ibadeti açma değil, bir rövanşist hareketle, Cumhuriyetle hesaplaşan bir iktidarın varlığını göstermektedir. Hepimiz için daha fazla dayanışmaya ve bulunduğumuz alanlarda gerçekten demokrasiyi geliştirmeye, dayanışma içerisinde olmaya ve bizi bulunduğumuz yerden yüz yıl geriye götürmek isteyenlere karşı birlikte davranmaya ihtiyacımız olduğu günler Türkiye'sindeyiz. Hepimize kolay gelsin.